Merhaba, hoş geldiniz. E, Şimdi e, Amerika ile Avrupa ile ilgili başvurular üzerine konuşuyoruz. Ama yani buradaki soru cevap şekilde gidelim diyor istedik. Sorularınız için çok teşekkür ederim. Şimdi sorular üzerinden gidiyoruz. Şimdi istediğiniz yerler üzerine teker teker soruları yanıtlayacağım. E, şimdi bu soruların en başlangıcında olan soru benden istediğiniz, istediğiniz okullarla ilgili. Şimdi bir kere burada Oxford'un sınavlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi pek çok kişi Oxford'un sınavlarına e, iyi çalışmıyor. Yani e, şimdi Oxford'un sınavlarını kolay gibi görüyorsunuz ama değil. Şu an mesela ben size Oxford'un bir sınavını açayım size. Şuradan gözlemleyebilirsiniz. Şimdi Oxford sınavından eğer iyi bir not istiyorsanız yapmanız gereken şey bir kere bunu çalıştıran benim gibi hocayla öğrenci başlayacak çalışmaya ve öğrenci beni geçmek zorunda. Yani herkes şuradaki ilk soruyu, ikinci soruyu, üçüncü soruyu görüyor. Ondan sonra "Aa, tamam ben bunu yaparım" diyor. Ama hayır. Burada yapmanız gereken şey, eğer siz iyi bir üniversite istiyorsanız veya çalışmak istiyorsanız bir kere bu sınavı benden daha iyi yapmalısınız. Beni geçmelisiniz. Yani o çocuk beni geçecek. Geçtiği anda bu sınavdan iyi not alabilir. E, özellikle komp yani bu Oxford Math P E T sınavında ise bizdeki diğer hocamı geçecek. Bir Bekir Hoca'ya geçecek, bir Nusret Hoca'ya geçecek, bir Gökhan Hoca'ya geçecek yani. E, bu sınavlar da böyle rahat elde edilebilen bir sınavlar. Bakın neden e, sizin e, öncelikle mesela şimdi Oxford sınavında önemli olan bu sınav, bu sorular. Bunlara girmeniz lazım bir mat sınavında. Kaldı ki ESAT sınavını alıp değerlendirirseniz de o biraz daha farklı. Cambridge'inki. O da bu şekilde. Yani burada zamana karşı bir yarışma var ve bu sınavlar çok önemli. Burada çalışmanız bu şekilde olmalı. Oxford, Cambridge, e, Imperial istiyorsanız. Ve burada da daha da iyi girebiliyorsunuz. O yüzden A P'leri erken bitirmek çok gerekli. Yani mesela bazıları bana kızıyor, A P dokuzuncu sınıfta olur mu? Olur kardeşim, niye olmasın? Amerika'da millet yapıyor da biz Türkiye'de niye yapmayalım? E, yani bunların hepsi de var.
E, ve bunların hepsinde de görülüyor. Yapmanız da yans- gerekiyor. E, A P'lere o yüzden erken başlamanız. Amerika'da mesela özellikle burslu yer istiyorsanız S A T'de ilk giriş çok önemli. İlk girdiğiniz S A T'ye böyle yalamış yalapşak S A T'lere falan girmek de gerekli değil. Yani Amerika'da benim bakış açım şu. Yani orada işe yaramaz bir okula senede altmış bin dolar vermektense gel Avrupa'da oku. Yani e, o yüzden buna göre bakıyorum. E, ve iyi bir notlar gerekiyor artık. Yani bunun bir şeyi yok. Yani şimdi bakın, dünya üzerinde A P'ye giren yaklaşık dört yüz kırk bin insan var. E, I B'yi koyun. I B'de de bir dört yüz kırk bin insan olduğunu görürsünüz. Şuradan gösterebilirim size. dört yüz kırk bin. I B'de de bir kadar kadar. A-Level'da daha da fazla. Abitur, Matura gibi bütün programları koyduğunuz zaman e, oldukça fazla bir dünya çapında bir rakibiniz var. Çin'in kendi sistemi var. İran'ın dahi bir eğitim sistemi, bütün dünyada kabul edilen bir alan bazlı bir eğitim sistemi var. Ama Türkiye'de maalesef alan bazlı bir eğitim sistemi yok. O yüzden on birinci sınıfta bir çocuğa sahipseniz alanınızı belirleyin. Benden herkes turistik ofis gibi şey bekliyor. Yani şurada şu okul var mı? Şunu o sanki otel seçiyor mübarek. Öyle bir dünya yok. Önce sen alanını seç. Alanında kendini geliştir, yap. Mesela işte bugün bir sabah e, bir velimle konuştum. İtalya'daki Türk öğrencilerin manzaranı anlattı. Yani üzüldüm. Yani biz böyle çocuk yetiştiren bir öğretmenler değiliz. Ben azından ben böyle olmak istemiyorum. Evet, göndermede artık Türkiye'deki eğitim danışmanlıkları çok gelişti. Çok mahiriz. Yani acayip her türlü yasayı falan kullanıyoruz. Küt diye öğrenciyi gönderiyoruz. Da ne oluyor? Veya aileler sürü psikolojisinden buralara başvuruyor. Da ne oluyor? Adamlar da bizden bir e, turistik otel gibi öğrenci alıyor. Turistik şey gibi, sağmal inek gibi de sağıyor bu çocukları. Bu da doğru bir şey değil. Bizim burada yapmamız gereken şey daha fazla, daha etkin, daha böyle doyurucu bir eğitim programlarıyla çocukları yetiştirip öyle gönder. Örneğin Almanya'da e, şu okulu söylemek isterim size. Ulm Üniversitesi. Ya İngilizce yani şu an bile on birde on ikide olan e, öğrencileri yine yollayabiliriz. Yani bir programına bakın, yani bir elektronik mühendisleri programı. İngilizce full, okul ücreti seksen beş euro, bin beş yüz euro anlayamadım. Ama kaliteli bir eğitim veriliyor. Size yine okullar buluyoruz, bulmuyor değiliz. Ama gittiğiniz zaman bu okulları bitirebilmenizi istiyoruz. Bu okullarda iyi bir eğitim almanızı istiyorum. Bakın burada internship de ayarlıyor.
Endüstride, yani şirketler arasında iş yerlerinde ayarlıyor ve bunları koyuyor ve düzenliyor da. İşte bu tür okullara da tercih etmeniz. Ama bunun bütün her şeyi siz öncelikle hangi alanda, yani meslek seçmenizi kastetmiyorum. Ee, yukarıdan bakın, neyin neresi, nereye nasıl gideceğinizi görüp öncelikle kendi seviyenizi yükseltin altyapı olarak. Ondan sonra o tepeden ha, nerelere gidecekseniz oraları gözlemleyen bir adama dönüşün, bir kişiye dönüşün. Ee, o yüzden de A P seçimleri ve altyapı seçimleri gerekli. Evet, Avrupa'da pek çok yere A P gerekli değil kardeşim. Değil, değil, değil. A P'siz de gönderiyoruz. İngiltere'ye de gönderiyoruz. Ama yani altyapısı zayıf olan bir kişinin gidişiyle sizlerin gidişleri bambaşka oluyor. Diğer bir soruya başlayalım. Hukuk için önerimiz, hukuk için genellikle İngiltere öneriyorum ama Fransızcası olanlar Fransa'da eğitim alabilir, İsviçre'de eğitim alabilir. Özellikle Frankofonlar gidin burada alın. Almancası iyi olanlar, kendine güvenenler Almanya'da eğitimi düşünsünler. İrlanda yine hukuk eğitiminde yine bir takım imkanlar sunuyor. Bunların denkliklerini YÖK tarafından bakıp görmek gerekir. Ama bakın ne olur benim tavsiyelerimi böyle kesin bir şey gibi görmeyin. Yani hata yapmamak için de çok dikkat etmek zorundayım. Benden her duyduğunuz şeyi yanlış bir yanlış bir adamın yanlış önerisi gibi duymanızı istiyorum. Yani değerlendirelim. Birlikte danışmanlıklarımız, yani artık Veritas'ın danışmanlığı on iki kişi oldu. Her şeyi bakıp yönetmeliğini inceliyoruz. Yani sizden de bir şey de istemiyoruz. Ama araştırarak, birçok yere sorarak karar verelim. S A T puanım bin dört yüz. Tekrar S A T'ye girmesem onun yerine S A T'ye... Yani Amerika için istiyorsan S A T bin dört yüzde yaptıysan bir kere bunu yükseltmenizi tavsiye ediyorum. S A T'ye girmenizi bir anlamı yok. Neyle başladıysanız onu alıp tam bitirin. A C T o kadar da çok da önemli, yani iyi bir şey ama yağmurdan kaçarken doluya tutulmak diye bir durumu da olabilir. Sayısal bir tarafınız varsa o, ama yani o S A T'yi bin dört yüze çıkartın. Biz S A T için şu şekilde öğrencilerimizi çalıştırıyoruz. Özellikle Amerika isteyenlere. S A T'de question banklardan, burada bakın dijital sistemlerde derslerim, sınavlarımız var. Gel kardeşim bunu çöz ya.
Bakın, hemen açıyorum. Aynen ekran simülasyonları. Bunun sonunda da sana bir ölçme değerlendirme yapıyor. Elbette ki bu kadar çok soruyu koyduk. Hızlı yapmak zorundaydık. Hızlı yaptım. Evet. Bazı sıkıntıları var bu sistemin. Yani soruların e, girdik, e, topladık. Ama olsun, yapın. Yani gerçek sınavda yok mu bunlar? <laughs> Var. Gerçek sınav soruları da geliyor ama onlar da hatalı çıkabiliyor. Yoruma dayalı sorular geliyor. Ee, o yüzden ne olursa olsun bir sonuç tahmin edebilir hale gelmenizi istiyorum. Biz de bu tür sınavları yapıyorsunuz. Arkasından bir anket, bir karne size vereceğiz. Ve bu karneler üzerinden de değerlendiriyoruz. Eğer hedefiniz Ivy League burslu bir yerse buradan en az yirmi beş otuz tane dijital sınavı yapın. Alabileceğiniz notu tahmin edebilir hale gelin. Bu çok önemli. Hocam, tıp önerileriniz nedir diye. Valla tıp için herkes İtalya istiyor. Ama ben İtalya dışında da çok güzel alternatif şeyler bulduk. Bunlara da gidebilirsiniz. Ki bunlara da gitmenizi canı gönülden istiyorum. İşte IMAT'e çalışırken öğrencilerimize burada yaklaşık altmış küsür tane sınav hazırladık. Bu sınavlarda alıp teker teker çözebilirsiniz. Ee, dedim ya, IMAT'e hazırladığımız üç tane grup vardı. Bir tanesi Y K S'de iyi çalışmış. Ee, Robert, Üsküdar Amerikanlı. İşte Anadolu çok iyi liselerden, böyle içten yanmalı motorlar diyelim. Leyla Hanım'ın bu yorumu. E, patent ona ait. E, o yüzden onu da anmak, selam söylemek iyi olur. İyi bir danışmandır. Kendisi de. E, böyle bir grup çocuktu. Çoğu kazanacaktı ama biz bunların hepsini Avrupa'da da bir yer tuttuk. Kayıtlarını yaptırdılar. Kimisi peşin paralarını yatırdılar. E çünkü böyle iyi çalışmış çocuk bir anda kazanamazsa ne olur? E, en alt grubum ise geldi. Zaten sınavları çok iyi yapamıyor. Ya dedik aileleri, ya şurada bir B planı, C planı yapın. Hiç olmazsa çocuklarınız boşa gitmesin. Gelin şu Avrupa'da birkaç yerde yaptıralım. Orada gitsin bir sene tıbbın hazırlığı gibi okusun. İtalya'daki tıp altı yüz euro. Tamam, anlıyorum ama birinci sınıftan da atılabilirsin kardeşim. O yüzden hiç olmazsa git orada öğren, bir daha gir, kazanamazsan tekrar devam edersin. İkinci senesi Al- Almanya'da Hamburg'da İngilizce tıp var. Çok güzel. on birinci sınıflar şu andan da girebilirsiniz.
Daha pek çok yerimiz var. Leuven'de Engineering önerir misiniz? Öneririm. Computer Science'da e, hangi ülke ve okullar? Valla seviyenizi geliştirmeniz lazım. Demin ki Ulm Üniversitesi de olabilir. E, bilgisayar mühendisliğinde iki tür bir yapı var. Birincisi network tabanlı, yani çevre edinerek üretim, neyi satacaksanız onu geliştireceğiniz eğitime gitmeniz. Artık kodlama teknolojileri çok rahat. Orada istediğiniz kadar şey yapabiliyorsunuz. İşte Uzak Doğu mesela bilişim eğitiminde çok iyi, Avrupa çok iyi. İngiltere size sosyal bir çevre vererek iyi bir eğitim veriyor. Amerika'da Kaliforniya, New York ise hem sosyal çevre hem de iyi bir eğitim veriyor. Bilişim de burası. Biyomedikal ülkelerde nereye öneririm? Hollanda öneririm, İsveç'i öneririm, İrlanda, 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 Finlandiya, Finlandiya, Finlandiya. Buraları çok altını çizerek öneriyorum. Üç tane A P alıyorum. A P Fizik, Mekanikçe, Computer Science, Almanya, Hollanda. S A T gerekir mi? Gerekmez ama elinde bulunsun. Yani al, yani o kadar yüksek bir S A T istemiyorlar. Tıp için A P Biyoloji, A P Kimya yeterli mi? Yeterli ama Medical Engineering'e gideceksen ve Türkiye'de Y K S şartı da bağlı üniversiteye gideceksen kalkülüsü de alsan bu sene iyi olur. Çünkü kalkülüs Y K S'yi mükemmel yapıyor. dört A P Biyomedikal'de yeterli mi? Nereye istediğinize bağlı. U C L istiyorsunuz. U C L için yeterli. Ama yani bir tane daha yapsanız güzel olabilir. S A T Almanya'da şart mıdır? Değil. E, ama yani bazı üniversiteler iyi diyor. Amerika hukuk eğitimi için e, yapılabilir, yapılmaz değil ama hukukla birlikte çocuğun nasıl olduğuna da bağlı. Çocuk mesela girişimci, atak birisi, onu daha çok böyle iş çevrelerinin olduğu bir takım üniversitelere gitsin. Değilse daha iyi böyle iyi eğitim veren yerlere gitsinler. Yani Waterloo Computer Science öneririm ama Waterloo bursluysa öneririm. O kadar büyük para vermeye gerek yok. İngiltere'de top business okulları dört A P giriliyor. on ikinci sınıfta gerekir mi? Ee, olabilir ama biraz çok sıkıntılı bir süreç oluyor. İrlanda master imkanları kesinlikle gidin. Var. Onu hemen yardımcı oluruz. Yani çok bir şey de sizden istemiyoruz. Danışmanlarımız seve seve özveriyle başvurunuzu yaparlar. Size de herhangi şey değil. Gelin başvurunuzu yapalım onu. on ikiye sarkması sorun olur mu? Ciddi sarkması sorun oluyor.
Endüstri mühendisliğini hedefliyorum. üç A P Kalkülüs, Mekanik C, C S alıyorum. dördüncü A P olarak. Valla nereye hedeflediğinize göre eğer Avrupa istiyorsanız yeterli ama elektrik de alsanız iyi olur. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Daha böyle birçok soru vardı ama videoyu kestik. Tekrar da yaptık aslında bir parça. Dediğim gibi Amerika'da iyi bir yer istiyorsanız ve burslu istiyorsunuz, S A T'de ilk giriş puanı çok önemli. Biz burada bu sene bunun e, çok değerini gördük. Bir de akademik olarak çok iyi çalışmalar değerli. Ama ne olursunuz, yani temeli olmayan bina çok yanlış kuruluyor. E, ve yıkılıyor. Ben bir Antakyalıyım. Bunları mühendisler yaptı bazı binalar. Çünkü çok iyi semtlerimiz yıkıldı. Ama bilim eğitimi olmayan e, binalar gidiyor. O yüzden siz bilimsel eğitime çok önem verin. Gerçekten. E, bilime değer katın ve kendinizi ona göre geliştirin. Devamlı da e, bunları yaparak gidin. Yok işte şunu yapayım, bunu edeyim, böyle başı kesik tavuk gibi oradan oraya böyle can havliyle böyle kıp, yani dönmenizin hiçbir anlamı yok. E, bu alanlarda ne istiyorsan, ne yapıyorsan adam gibi yap, düzgün yap. Başka hiçbir şey gerekli değil. Çok fazla üniversite var, çok fazla yer var. Çok fazla gidilebilecek iyi üniversiteler var. Gitmek sorun değil. Özellikle Veritas'ta yani şu an bakın gelen kabul sayfamıza bak. Her türlü öğrenci her şekilde kabul aldık. Yani bu bizim başarımız veyahut da şey değil. Küçük danışmanlıklar yapabiliyor. İşini iyi bilenler yapıyor. Yani öğreniyorsun da yapıyorsun da. Yani şu an burada üç yüzden fazla öğrencinin kabulü var. Çatır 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 geliyor. Yani evet isimleri şey yapmıyoruz ama iki bin yirmi dört kabullerimize bakarsanız orada tekrar görürsünüz. Yani eli mahkum inanılmaz bir sektöre dönüşmüş bu. Ve ne olursunuz bu çocuklar değerli. Son cümle. Çocuklarınız ve bunu herkes istiyor. Türkiye çocuk yetiştiriyor. Yani bakmayın. Yani bunların hepsini gayet de güzel yapıyoruz. Ee, ona göre de hepsinde de gayet güzel yerlere de gidebiliyorsunuz. Hiçbir sorun da yok. Hiçbir şey de yok. Ama altyapısız gittiğiniz zaman oradan atılıyorsunuz. Starbucks'larda oturup üç yıl, dört yılını geçiren Türk öğrencileri çok. Lütfen böyle gitmeyin. Böyle olmayın. Bizi güzel temsil edin. İstediğim şey budur. Ee, onun yüzden de altyapı eğitimlerinizi doğru yapın. Bir sorularınız varsa da YouTube ekranlarımızda hepsi de mevcut. İstediğiniz kadar soruyu bizim YouTube kanalımızdan da sorabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Evet, A P'ler on birde bitirmeyip on ikiye sarkması sorun değil ama koşullu kabullere kalıyorsunuz. Ve o koşulun sonunda gerçekleşmese ne olacak? Lütfen şu an on birde iyicene çalışın. Herkese iyi akşamlar, teşekkür ederim.